Arkadaşlar köpek koştu birden havlayarak, çok korktum. Elime bunu aldım. Beni köpek ısırmıştı önceden, ben o yüzden korkuyorum köpeklerden birazcık. <laughs> Ay oraya durdum, inmeye çalışıyor bu köpek. Dereden falan geçemez inşallah. <laughs> Allah'ım ne olur. Yiğitler nerede ya? Bağıramıyorum, köpekler bağırdım gibi geliyor. Köpek köpeği ısırmaz, daha çok komik. Ah ne kadar komik. Anlatamam şu an. Oturuyorduk burada. Burası benim hani 4 milyon kutladığım yerdi ya, hani ben bağırmıştım. 4 milyonumuz kutlu olsun diye. İşte orası bağırdığım yer, tamam, orada oturuyordum. Hani hatırlıyorsanız bir keresinde önceden demiştim ki hani şu dereye mi atlasak? Atlamamıştık hani. Ben işte o dereye atladım <laughs> bugün. Sonra çıkış yolu arayana kadar akşam oldu ve hiçbir çıkış yolu yok. Burada kaldım. Köpekler kovaladı az önce, çıkamıyorum buradan hiçbir türlü. Her şeyi denedim, çoraplarımı çıkartıp denedim, işte ne bileyim telefonu bıraktım. Hani tırmanamıyorum çok uzak olduğu için, uzun olduğu için, büyük olduğu için kaldım yani. Gülmeyin, çok sinirlerim bozuk şu an. Hani gerçekten çok sinirlerim bozuk şu an. Beni alın artık buradan, ben çok korkuyorum. O sıra Yiğitleri aradım, zar zor ulaştım. Tek başıma da burada korkardım. O yüzden yayın açtım sizle konuşmak için. İmdat. Biri geldi arabayla.
Seni Allah belanı versin.
Ya salak.
Gel tarafa gel.
Deniz geldi.
Gel gel.
Beni alın buradan. Çıktım. Ay çıktım çıktım ay. Ay çıktım.
Gel seni internet yok.
Ay. Ay Allah. Çıktım. Ay.
Arkadaşlar bu çocuk salak ya. Tamam hadi kapat yeter.
Yeter yeter.
Kapat yeri bitti. Aksiyon bitti, eğlence.
Bay bay. Dur çıktım. Ay çıktım. Çıktım.
Seni Allah kahretmesin yani.
Ay çıktım. Ay çıktım çıktım ay. Ay çıktım.
Gel seni internet yok.
Ay. Ay Allah. Çıktım.
Ya Allah ya.
Ay.
Arkadaşlar bu çocuk salak ya. Tamam hadi kapat yeter.